Merhaba arkadaşlar. Biz bugün arabalarımızı dizeceğiz kaydıraktan şıpırdık diye kayacağız.
Arkadaşlar arabalarımızı getirdik biz. Aa, şimdi arabalarınızı mı dizeceksiniz oraya? Evet. Yellow kepçe arabası.
Oo, şu arabaya bakın, dev.
Evet.
Pembeli.
Hadi arkadaşlar.
Aa, taksi arabamıza bakın, en güzel arabamız.
Evet. Bak evet. Arkadaşlar bakın, Sare tüm arabalarını buraya dizdi. Yaşar Efe ile birlikte şimdi onları kaydıraktan kaydıracaklar. Burada küçük arabalarımız da kalmış. Onları da alın.
Oo, bu ne? Anne kavun. Bak bu.
Evet, çok güzel.
Yellow.
Evet.
Dada.
Hadi şimdi hangi arabayı kaydıracaksınız?
Ben bunu kaydıracağım.
Tamam. Yaşar Efe sen hangi arabayı kaydıracaksın? Hadi alın kaydırağı, çabuk bakalım. Çabuk çıkın. Koş.
İlk
Bekleyin. Ay, arabalar düştü. Hadi bir daha araba getirin bakalım. Koşun hızlı hızlı. Çabuk bakalım hadi. Kim daha çok araba kaydıracak?
Ben minnacık olacağım.
Tamam.
Ada. İlk ben çıkacağım.
Tamam. Arabası kaydı.
Anne.
Arabalar kaydı.
Ama.
Tamam hadi gidin bir daha araba getirin.
İşte ben de kayacağım.
Tamam. Hadi sen de kayaraktan git. Koş şimdi bir tane daha araba getir. Sare şimdi de kırmızı arabasını kaydırıyor.
Ne kadar çarptı.
Yaşar Efe de sarı taksisini kaydırdı. Yaşar Efe, arabaların hepsi burada kaza yapıyor. Ah. Evet. Kaza yapmışlar. Bak Sare şimdi yeni bir araba daha kaydırıyor. Mikser arabamızı kaydırdı.
Aa, bu da kaza yapmadı oldu.
O da kaza yaptı. O da kaza yaptı.
Ama öyle denek.
Evet.
Ve şimdi Yaşar Efe ördekli arabasını kaza yaptırdı.
Aha, şu gülümseyen adama bakın.
Evet, şimdi bakalım o kayacak. Gülen yüz şimdi kayıyor. O da kaza yaptı.
Evet.
Ve şimdi Sare kayıyor.
Bakalım ben kaza yapacağım mı? Aa, ben kalktım.
Sen kaza yapmadın ama. Ve şimdi kepçe arabası geliyor. Oo! Kepçe arabası da kaza yaptı. Ve şimdi Sare son arabayı kaydırıyor.
Ama kardeşime vereceğim birini.
Ama iki tane arabayla. Hadi ikisini de sen kaydır.
Yaşarım ve
Oh! Onlar da Yaşar Efe'ye çarparak kaza yaptılar.
ben kayıyorum.
Evet. Oo, kardeşler dövüşmeye başladı. Kardeşler de trafik kazası yaptı. Gördünüz mü? Arkadaşlar, arabalarımız kaza yaptı. Gördünüz mü?
Bakın.
Şimdi videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Evet, hoşça kalın.
Hoşça kalın.